Ah, kartalım, atmacam. Zümrüdü ankam benim.
Eh, adettendir.
Ay.
Gerdeğe girince ne yapacağını anlatayım mı kız?
Bana mı? Sen git de şu kerkeneze anlat ayol.
Kız bana bak. Bu herif ne zaman eve gelecek gidecek? İyice ayarladın mı?
Merak etme. Hızır Reis'e Hacı Baba içmelere gitti dedim. Billahi pazar günlerinden başka zaman onu eve almam. O da ayda bir, her seferinde bir eşat getirirse. Maşallah sana.
Levendim, serbülendim. Gerdeğe girmeden önce ablandan soracağım bir şey var mıdır?
Vardır.
Hah, sor.
Yatsı ezanı okundu mu?
Çoktan ayol. Niye sordun?
Ejderi derya hazır. Ya benim takada.
Aa.
Sabah seher vakti pupa yelken yola çıkacak. Ya nerede kaldı bu karı da? Nerede kaldı da? Ula düğün düğün diye beni öldürdünüz. Dünüz beni düğün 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 diye diye de.
Dur ayol. Acelenle çapkın. Zaten o buraya gelmeyecek. Sen onun odasına gidivereceksin.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ben gidiyorum. Sağ Allah rahatlık versin.
Aa, dur ayol, dur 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 dur. Dur. Nereye? <laughs> Gel.
Niye tut?
Gel ayol. Acelenle çapkın. Ne yapıyorsun? Anladık senin yelkenler fora ama bakalım gelinin yelkenleri ne halde.
O ne demek öyle kız
Aa, sırdır söyleyemem.
Ya çatlatma adamı söyle da.
Bak şimdi.
<laughs> Ulan ondan kolay ne var?
Ama bak kızımız pek nazlı.
He.
Pek utanır. Öyle hemen teslim olmaz. Ne yapacaksın bir bileyim.
Ağzının ortasına iki tane çaktım hep sustalı maymuna döner.
Ay deli kıza cilve yap demişler, gitmiş osurmuş. Olur mu ayol öyle şey?
O zaman ne edecek?
Şimdi bak. Yüz görümlülüğünü takacaksın. Duvağını açacaksın.
Diyelim ki açtık.
Hah, tatlı şeyler söyleyeceksin ki kızın gönlü olsun.
Baklava derim ha, börek derim, olur mu?
Şöyle ince ince şeyler söylesene kıza.
İğne, iplik, saç kılı, at kılı.
Aa, şimdi yangın var diye bağıracağım ha.
Ulan ben bağıracağım yangın var diye da. Apakırya maskarası. Sen beni iyice andavallı mı sandın? Sen de andavallı yerine mi koydun? Kibarlığı, inceliği senden mi öğreneceğim? Ağzının ortasına bir...
Bana bak. Öyle anahtar deliğinden tikiz mikiz. He, çıkarım. Seni alnından delerim.
Ay!
Oldu mu?
Aa, oldu.
He.
Mı?
Yok. Cenaze namazı. Onu da bilmiyordum öyle. Sağımda solumda adamlar ne ediyorlarsa benden... Nereye dur, nereye dur?
Galata'da yelkenliler yanıyor.
Ne dedin, ne dedin?
Bir geminin adı Zülfikar, öbürünün adı Şehreyzar, birinin adı Darühülya, öbürü de Ejderi Derya. Hürmetler.
Uy anacığım, ejderi deryam yanay, ejderi deryam yanay ula.
Kocacığım, kocacığım, kocacığım geldim.
Uy anacığım, ejderi ula uşaklar ne etti bu tayfalar yaktı da.
Kocacığım, kocacığım, kocacığım.
Ejderi derya, hanım benim hemen gitmem lazım, ejderi derya yanay.
Aa!
Benim hemen gitmem lazım.
Ay gitme. Kocacığım, kocacığım, kocacığım ben sensiz nasıl geçinirim, ne yer ne içerim?
Al o zaman, ha bunu idare et, ben gidiyorum.
Ah kocacığım, kocacığım, kocacığım. Ay ben ne dertli bir kadınım. Şu dünyada bir murada eremeyecek miyim? A dostlar yetişin a dostlar tutuşuyorum. <laughs>